Hızlı bir başlangıç yapacağız. Batanyalılarız. Başladık. Şimdi Batur, önce şöyle yapalım. Ten tipi önemli. Temiz bir cilt. Yüz o kadar geniş değil. Yüz derinliği şöyle iyi. Merkez uzunluk, yüz oranı şöyle değil. Ha, küçük yüz oranı. Yüz dolgunluğu şöyle biraz geride. Elmacıklar yüksek. Bir dakika. Yüksek elmacıkları ha. Elmacık genişliği çok da değil. Şöyle. Şöyle yapalım. Elmacık derinliği bak. Derinlik de önemli. Şöyle ileride değil Batur. Senin biraz geride de biliyorum. Yüz keskinliği. Yüzümüz keskin abi ama çok da keskin olmasın. Ortalar iyidir. Şakak genişliği. Batur böyle değil. Batur şöyle. Göz boşluğu boyutu. Bir dakika. Şöyle iyi. Kulak yapısı çok ha böyle yakın. Yüz asimetrisi. Yüzümüz asimetrik. Kulak boyutumuz normal. Gözler. Kaş tipimiz önemli. Batur'un böyle cevval kaşları var. Dur. Evet. Bak böyle çok yakışıklıyız. Şimdi kaş derinliği o çok şey oldu. Dış kaş yüksekliği. Orta kaş yüksekliği. İç kaş yüksekliği. Kaşlar yüksek olsun ki sıkıntı çıkmasın. Biraz daha mülayim baksın ha. Haşin. Kaju F B S bir baskıncı partisiyle baskın yapıyor. Kaju F B S baskın için çok teşekkür ediyoruz. Evet, göz yapısı şöyle bir göz. Dış göz yüksekliği dur. Şimdi burası önemli bak. Zurnanın zırt dediği yer iç göz yüksekliği. Gözler arası uzaklık. Göz asimetrisi şöyle. Çekik göz nerede olan? Ha. Evet. Göz rengi yeşil böyle. Batanyalı. Evet. Şimdi yüzün başka yerleriyle uğraşmak istemiyorum artık. Direkt başlayalım. Saçlar Batur'un saçlarını andırmalı. En uzun saçın bu olması kötü. Batur bu saç nasıl? İyi abi dersen bunda kalır. Bıyık da buna göre bir bıyık ayarlarım. Hoş geldiniz gençler. Aslanım Can T V ve Hüseyin hoş geldiniz. Yeni karakterden ziyade Batur'un hatırına şeyi e, hortlatıyoruz. Yeşil yüzü hortlatıyoruz. Bunu karakterimizin adı belli zaten. Yeşil yüz Batur bu. Hatta şimdiden yüz boyasını yapalım. Evet, yeşil yüz başladı. Yeşil yüz olduk. Evet buyurun. Bıyığımızı da buna göre seçeceğiz. Hemen şuradan bıyığımızı seçelim. Sakalımızı, bıyığımızı. Bu nasıl? Yok. Beğenmedim. Cık. Şöyle güzel bir bıyık olmalı. Bıyık, sakal artık ne olursa. Yeşil yüze göre bir bıyık sakal yapısı olmalı. Batur bu nasıl? Tipimiz nasıl Batur? Batur. Alnı çok açık demiş. Tamam, alnı birazcık daraltayım o zaman dur. Alın nerede, alın yapısı? Yüz oranıyla alakalı olur. Yüz oranını birazcık daral... Aa, do- yok. Daha kötü oldu dur. Şuradan gözler. Ha kafada olabilir bak bir dakika kafa.
Yüz genişliği. Yo. Allah Allah. Alnı ile ilgili bir ayar maalesef yok ya. Bence böyle iyi ama. Sonuçta tipin de cevval olacak bak. Boy daha bak. Daha boyu ayarlamadım. Boy şöyle iyi. Tamam mı bak. Ağırlık Batur öyle fazla şey değil. Ama yapı tabii ki kaslı. Hah, güzel. Gayet tatlı oldu. Yüz boyaları ve yaralar yeşil yüz. Ve maceramız başlıyor. Karakterin adı Batur Batur. Yeşil yüz Batur hatta. Saç bıyık Barış Manço gibi olsun. Rengi sarı ama. Ha dur o zaman bir dakika. Şimdi Barış Manço saçı şöyle. Yok, bu Barış Manço saçı değil. Pardon. Şimdi Barış Manço saçına en yakın saç şu. Şu bayağı yakın. Bir de buna alternatif şu var. Bıyık da şöyle Barış Manço bıyığı diyorsan al. Nasıl? Oldu mu Batur? Bak bakalım tipine. Saç şu örgülü de olur sanki. Hemen bakayım kardeşim. Hemen bakayım. Örgülü dediğin şu mu abicim? Bu mu? Bu zaten bayağı seni andırıyor şu model şu an. Bir bu var zaten. Örgülü. Bir de bu var. Altılı örgülü. Şu mu? Bunu demiyorsundur değil mi? Bu değil herhalde dediğin. Bunu diyor olamazsın. Bayağı kötü çünkü yani. Şunu mu diyorsun yoksa? Kibritçi Cevat'ın saçlı hali oldu alttaki demiş. <laughs> Şunu mu diyorsun? Ha ya da bu. Bu mu? Bıyık da tam hilal olsun demiş. Hilal bıyık bu. Başka hilal bıyık yok. Öyle söyleyeyim sana. Ha bir de şu var. Dur. Ben sana Barış Manço yapacağım, al. Evet. Beğendin mi Batur? Oldu mu Batur artık? Bu nasıl? Bence şu an beğendi Batur. Şu an oldu abi. Başlıyor o zaman maceramız. Şimdi karakterimizin adı. Lan ne oldu? O lan ne oluyor lan? Oha. Az önce az önce oyun nasıl bug'a girdi? Klan şefinin ocak muhafızlarındandı. Demirciydi. Yok abi, biz klan şefinin ocak muhafızlarından olalım. Soylu olsun benim babam.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Liderlik becerilerim, fiziksel gücüm, detaylara gösterdiğim özen, rakamlar konusundaki yetenek, insan ilişkileri. Bir insan ilişkilerimiz olsun. Yo bir dakika olmasın, vazgeçtim. Burası bizi açtı şu an. Bir dakika bir dakika. Çok önemli bir konu. Atlar konusundaki becerilerim. Hmm, bura önemli abi. Bura bayağı önemli. Şokomelli buralar hep. Kontrol. Fiziksel güç. Güce dört. Hayvan gibi çift elli kullanacağımız için bu makul. Ama dayanıklılık önemli şimdi. Dayanıklılık hakikaten önemli. Dur. O zaman öncekine gidelim. Demirci verelim. Bak bekle şimdi. Şimdi burası. Bizimkiler demirci oğlu demirci olmayacak tabii ki. Detaylara gösterdiğim özen olmalı ki. Kontrole bir tane verip bir tane yay veriyor. Tamam. Ne yapıyorum gençlik çağlarımda? Köyün demircisine çalışıyorum. Öf. Baba yapıyorum bu sporu. Aldım. İzcilerle birlikte at sürmek bir de binicilik verip dayanıklılığı veriyor. Bunu yapalım abi o zaman. Şimdi bakalım yeteneğimiz ne olsun? Genç erişkinlik. Şehirde meşhur bir macera yaşamak. Mertliğe artı bir. Dayanıklılık beş. Kim rahmetli olmuş? Kim rahmetli olmuş? Köyünü bir su baskınından kurtarmak. Yok. Savaşta bir düşmanı alt etmek. Güce bir tane daha gidiyor. Bunu verelim abi ya. Ee, abi gariban demircinin zeki oğlu oluyorsun sanki demiş. Yok kardeşim, dayanıklılık. Evet şimdi abi. Burası çok şokomelli yine. Hızlı bir atla oradan uzaklaştın. Akıncıları oyuna getirdin. Yolcuların kaçmasını sağladın. Abi bizim sosyallikle fazla işimiz yok. Buraları puanla halledeceğiz biz. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz o yüzden? Biz oradan hızlı bir atla oradan uzaklaşalım. Bizim kendi işimiz var. Başladık. Karakterin adı tabii ki Batur. Hatta Yeşil Batur. Batur beğendin mi? Abi serseri çar açsana bir ara. Onu yazın yapacağım Mami ya. Onu, o çok istenen e, opsiyonlardan biri benden. Onu yazın yapacağım abicim. Kesin yani yazın geliyor o. Tek Batur yeterli demiş. Hmm. Tabii ki Bannerlord. Bizim için aks- aksi düşünülemez. Başladık. Bannerlord zorluğu. Bannerlord önemli arkadaşlar. Bayağı önemli.
Başladık. Hadi bakalım. Bıyıklı Shrek demiş Mami. Aşk olsun be Mami. Karakterimiz o kadar mı çirkin be oğlum? Eğitimi geç. Vaktimiz yok dedik. Hemen başladık. Macera başladı. Evet. Klan adı. Nasıl o isim? Nasıl o isim? Hem Batanyalıyım hem yeşil yüzüm. Nasıl? Bence güzel. Karakter tasarımını daha yapmaları lazım. Bu noktada seninle hemfikirim Batur. Batur renk seç. Batur renk seç. Böyle iyi mi? Şuradan Kırım Tatarlarının T'sini aldım. Sancak siyah kırmızı olsun. Siyah kırmızı. Öyle bir opsiyon seçeneğimiz yok ama şöyle yapabilirim en fazla. Dahası yok yani. Siyah kırmızı yapamıyorum. Siyahla kırmızı aynı yerde çünkü şöyle gördüğün gibi abicim. Sen bir seç bakalım. Kırım tamgası onu yaptık ya. O oldu. Şöyle yapalım mı Batur? Bak ben sana bir renk belirleyeyim. Şu renk nasıl oldu abicim? Abi beğenmedim dersen değiştiririm. Bunu veya şunu tavsiye ediyorum. Bak tam Kırım bayrağı gibi oldu bak sana şu an. Üf. Tam Kırım bayrağı bak al. Al. Şey büyüklüğü de böyle. Tam Kırım Tatarlarının bayrağı oldu şu an. Tamam yaptık. Başlıyoruz o zaman. Millete zar ağlatacağız şimdi.